Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oyununu oynayacağız. Ben bu oyunu zaten eskiden hiçbir şekilde oynamıyordum. Yeni buldum, oynayayım dedim. Ee, bu oyunun bazı kopyaları da varmış. Onları da oynayacağız ama şimdi tabii ki de değil. Hadi oyuna başlayalım ama. İşte arkadaşlar bu biliyorsunuz köpek böyle gözüyle yakalamaya bizi çalışıyor. Ya ama kuyruğun da yüzünden de olmaz ki.
I'm not in the mood to wear makeup today, so I'll put this filter on.
Bir haydi uykum var. Bu arada arkadaşlar burada saat daha sekiz. Oyun kastı. <laughs> Gördüğünüz oldu zaten. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bu oyunun bazı levelleri var ya, acayip zor. Ben biliyorum sen o gözünü açacaksın. Bakın ne kadar cheater ya. Yerler mi? Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Uykum var çok arkadaşlar. Benim çok uykum var. Hayır istemem. Acayip uykum var.
I'm not in the mood to wear makeup today, so I'll put this filter on.
Şu an saat arkadaşlar sekize üç geçiyor da. Ama biliyorsunuz ben bugün yani altı buçukta yok altıda fix uyandım. O yüzden benim acayip uykum var. Bu oyunda bu videoyu koyduktan sonra tabii ki de kaldıracağım. O kadar yani sıkıldım oyundan. Aa üç yüz etmişim. üç yüzü bıraksak mı? Her şeyde on bir veriyoruz. Daha biz üç beş oyun oynayacağız da. Kaç dakika oldu biz on, bunu koyalı? Bakamıyoruz. Unuttum. Var mı benden bu oyunu oynayan? Varsa hemen benimle challenge'a gelsin. Hayır bu şey. Ama olmaz ki bu. Oyun arkadaşlar çok saçma.
This was my bank account, and that's my bank account now. How? I play cool games and they pay me every three hours without minimum cash out.
Oyundan gerçekten arkadaşlar birazcık soğudum. Gerçekten soğudum. Aa PayPal'da bu oyunu oynarsak beş dolar veriyormuş.
Look, it's called Just Play. Choose any game
Zaten beş dolar bir şey değil ki. Ah bu Google Play benchlerine ne kadar oyun oynadım.
in their app and receive money every three hours.
Bu arada arkadaşlar ee, hadi. Aa Your Play. O altı yüz tane falan veriyormuş da ben abi oynamayacağım zaten.
Neyse. Hadi gelsene sen de. Oyun da şey. Ee, bu arada arkadaşlar bu oyunun amacını gerçekten bilmiyorum. Yani sanırım ee, kediler köpeklerden kaçıyor anlamında bir şey etmek istemiş. Uf. Ben burada eğlenmiştim, hatırlıyor musunuz? Ucuz kurtuldum. Ucuz kurtuldum. Ya ben o kediyi size gösterecektim.
Are you bad in mathematics?
Bakın arkadaşlar bir bakın. Ya, az önce arkadaşlar bir de ben Toca Boca izliyordum da. Ee, zaten birçoğunu takip ediyordur yani. Ben yeniyim. Ben üç haftalım ben burada. Bakın arkadaşlar bu kedi şeyini. Ya Allah'ını seversen ne alakası var şu? Bakın yo. Nereye dili? Yok. I-ı. İstemiyorum. Heh bu. Arkadaşlar burada evi yapıyormuşuz. Ben de daha <laughs> yeni öğrendim. Burada ev yapıyormuşuz. Hatta şöyle şeyler de var. Daha bu. Bunlar da açık olsaymış. İşte arkadaşlar burada ev yapıyoruz. Sonra bu böyle gidiyor ama ben bunu daha yeni öğrendiğim için daha yapamıyorum. Ee, bir tur daha da oynayalım. Sonra zaten videoyu keselim. Ya da şunu tam yaptıktan sonra yapalım. Kaç kaç kaç. Ben yakalanırdım ya. Ben yakalanırdım. O kadar kötü bir şey. üç yüz kırk. üç yüz elli olduğumuzda bırakalım. Ay tamam bakacağım ya. Yok bakmayacağım ya. Bu arada arkadaşlar gerçekten bir sonraki videomuz şey olacak. Ya ben artık bir daha içine girmeyeyim, şey etmeyeyim. Aa, aa. Şimdi ben Toca Boca'nın şeyini de yapamam ki. Ben bu oyunu direkt sileyim. Zaten silişim yok ya. Sildiğimi burada göstermeyeyim. Ben zaten onu ayrıca bir sileceğim. Üf, bir tur daha oynayıp videoyu işte arkadaşlar keseceğim. Acayip darıldım. Üf, uykum vardı. Bu arada arkadaşlar bu oyunu isterseniz yükleyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar e, Instagram hesabım e, Toca Boca underline Raha. Abi ben zaten ucuz kurtuldum, görmedim mi? Hı.
Yani arkadaşlar çok Instagram hesabım Toca Boca Underline Raha. Onu da bir takip edin. Bu arada arkadaşlar e, dün bir ben bir video koymuştum ama çok güzel bir video. Hemen gidin izleyin. Yani sürücü şeyinizi siz de yapabilirsiniz. Siz de koyabilirsiniz. Ee, iki sayfa da misraf oldu orada da. Ama ne yapalım artık ha. Hiç para alamadım. Ben bilmez miyim? Oyun bitti. Ne biçim bir oyun lan bu? üç yüz elli dört. Ah, rate yapayım. Arkadaşlar ben bu oyuna vereceğim puan. Oha! on iki January'nden ıstartlanmış bu oyun. E, normaldir o kadar kötü. Ama ben bu oyuna vereceğim kadar çoğu oyun inanamadı o kadar verdim. Bir dakika. Because e, bunun kaşında. Because I have to advertise. Evet ya arkadaşlar ben bu şeyleri okumakla çok advertise advertise of nasıl yazar? A A A ve dur ad ve t advertising. Öyle bir kelime yok ki. Ya bu ad as olmuş. Ad yok. Advertise. Hoş. Is challenging diyor, coloring diyor. Games spill. Bir dakika. Is this a restaurant game? No. Is this game spill? Bir dakika arkadaşlar ben spill bilmiyorum. Spill. He dökülüyor. Okay, not sure.
Is this game challenging? Yani advertisement olmasaydı olurdu ama. Aslında yani arkadaşlar bir sürü daha da hata buldum ama. Challenging, bunu da not şu ama no diyeceğim ya. Bir dakika. Ya bütün sorularını da arkadaşlar cevap verdim. Advertisement. Bu arada arkadaşlar advertisement demek ee, neydi adı lan? Ha, reklam demek. Tamam. Benim iki puanlı şey geliyor. Bu arada arkadaşlar gerçekten ilk başları böyle bir şey değil. Hiç böyle bir şey değil. Bu arada arkadaşlar Toca Boca oyunu bu. Oyunu acayip güzel ama ben çok çok hani sevmiyorum. Yani çok seviyorum ama sevmiyorum. Ama siz bu ne oyunuymuş? Bu arada arkadaşlar ben böyle bir insanım. Aa, ben bu oyunu yüklerim oynayayım. Oynarım ben bunu yükleyip oynarım ben. Özel bir oyun gibiydi. Yani arkadaşlar bir sonraki şeye bunu yükleyeyim mi? Yok, bunlar şey oyunları. Bu arada arkadaşlar bu sizler şu an gerçeği, gerçeği e, bunların şeylerini görüyoruz. Hmm. Zorlanacağım ben, zorlanacağım oyun bulmakta. Bu arada arkadaşlar ben daha çok internetsiz oyun bulmaya çalışıyorum. Neyse artık bu oyunu da sileriz. Ya hala o çocuk şey var. Şunu koyayım. Ok. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Yani zaten oyunu da sildik. Şu anda yok burada. Kontrolle bakın, burada da yok. <sighs> Acayip uykum var. Size nasıl leblebi yazacağını göstereyim. Telefonu böyle ters çeviriyorsun. Böyle leb yok bir dakika. Şöyle yazıyorduk değil mi? Leb L B. Buyurun size leblebi. Böyle yazılıyor yani leblebi. Neyse arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Avustralya'nın ne kadar baktığını bilmiyorum ama neyse boş verin artık, kapatalım değil mi videoyu? Ben çok sıkıldım. Aa, Keep Tour. Keep Tour da varmış. Ama yok, güzel olmaz şimdi bu. Neyse arkadaşlar, diğer videomuz oyun videosu olmaz tabii ki de. Oyun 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 benim içim dışımdan çıktı. Ee, şey oynayacağız biz. Adını, adını unuttum, şey oynayacağız. Ee, geri dönüşüm kızıyım ya ben. Geri dönüşümle alakalı bir şeyler yapacağız. Artık gittim. Ben sıkıldım arkadaşlar. Ben de artık yok. Hadi bay bay.